Merhabalar, günaydın. Hastam hakkında kısa bir bilgi vermek istedim. Hastamızın burun boyu uzun. En büyük özelliği radiksin geride olması. Bu radiksi eğer birazcık daha alçak bir hale getirirsek, yani daha düşük bir hale getirirsek burnu çok küçültmek zorunda kalırız. Küçülünce de burun önden bakılınca çok daha genişmiş gibi duruyor. O yüzden boyu küçültmeden bir ameliyat yapacağız. Yani boyu radiksin muhtemelen dolduracağız. Hastamızın daha önceden bir dolgu geçmişi var. O yüzden de burun ucu daha top gibi ve böyle yumuşacık. Genelde alerjik burunlarda böyle oluyor. Ve çok fazla bir hacim var. Bunları küçültmemiz lazım. Çok az nazal kemikleri geniş ve burun boyu uzun. Ama en büyük sıkıntısı burun boyu uzunluğuyla birlikte kanatlarının geniş olması. Kanatları çok geniş olduğu zaman güldüğü zaman böyle açılıyor. Ve birazcık daha burun ucunu aşağı doğru çekerek deliklerin daha fazla gözükebilirliğini artırıyor. Bunları çok iyi çözmemiz lazım. Ameliyat sonunda tekrardan bunları değerlendireceğiz. Bakalım nasıl olacak. Merhabalar, nihayet ameliyatımızın sonuna geldik. Hastamızın burnu çok uzundu yüzüne göre. Radiksi de biraz gerideydi. Çok minimal bir hampı vardı. Radiksini biraz doldurduk. Hampını aldık. Nazal kemikleri genişti. Bunları daralttık. Ama yani sorun burun ucundaydı. Çünkü burun ucu hem dolgu yaptırdığı için genişti hem de normalde burun devamlı aşağı doğru düştüğü için genişlemişti zaman içinde. Bunu birazcık daha sertleştirdim yani eskisine göre. Ama halen oynatma, oynayabiliyor. Eskisine göre daha dar bir burun yaptık ama bakın şuralarda halen boşluklarımız var. Yani bunların içi boş ama ödemden dolayı genişmiş gibi gözüküyor. Zaman içinde bunların düşeceğini düşünüyoruz. Ama daha dar, daha yüzüne yakışan bir burun ortaya çıkardık. Burun deliklerini özellikle küçülttüm. Çünkü güldüğü zamanki bu kanat yapısını değiştirmezsek halen ameliyattan sonra da güldüğü zaman burnun ucu aşağı doğru çekecek bir efekt oluşturacaktı. O yüzden de kanatlarını küçülttük ve nostrillerini birazcık daraltarak daha normalize bir görüntü elde ettik. Teşekkür ederim.